Mustafa Kemal Atatürk, Namık Kemal, Yahya Kemal, üç Kemaller diyarı, sarı saçlı, mavi gözlü memleket, Tekirdağ köftesiyle, üzümüyle, kirazıyla, lavantasıyla meşhur Trakya'nın incisi, güzel Tekirdağ'dayım. Bravo çocuklar, bravo, bravo. Son verdim kalbimin işine, aklım vermedi gidişine. Son verdim kalbimin işine, olmaz olsun onun aşkı sevgisine. Bravo! Ay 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 Allah'ım. Tekirdağ'da eğlence çocuk yaşta başlıyor. Tekirdağ'da müzik aslında çocuk yaşta başlıyor, değil mi? Hocamız var şu anda, Kültür Sanat Akademisi'ndeyiz. Tekirdağ'dayız. Eğlenceli, güzel, hafta sonlarını verimli geçiren evlatlarla birlikteyiz. Önce partnerime bir sorayım. Merhaba tatlım.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim.
Benim adım Bahar, sizin isminiz ne?
Elif Birce Güneşli.
Elif'ciğim şöyle seni yanıma doğru alayım mı? Gel bir kere teyze sarılsın sana şöyle bir. Şöyle sıcak sıcak sen de sarıl. Ha. Ne yapıyorsun bebeğim, kaç yaşındasın?
8.
Neden buradasın?
Çünkü ben bayağıdır ritim ya da bale filan istiyorum.
Öğrenmek istediğin için annen de kurslara getirdi değil mi? Hafta sonların? Ha.
Ben küçükken normalde annem bana sormuştu, istememiştim.
Hı hı.
Sonra benim Elif diye bir arkadaşım bale yapınca istemiştim.
Ondan görünce özendin mi?
Evet. Benim cumartesi günü de 4 derslik balem var.
Öyle mi? Hem cumartesi hem pazar derslere geliyorsun. Aferin kızıma, ne güzel ne güzel. Buradaki bütün çocuklar öyle. Bebişler hadi şöyle gelin yanıma, hepinize şöyle bir sarılayım. Gelin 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 gelin. Kızlar hafta sonunuz nasıl geçiyor anlat bakalım bebeğim.
Güzel.
Güzel mi? Neden buraya geliyorsun bakalım?
İşte seviyoruz orayı.
Seviyorsun değil mi?
Hı hı.
Gün değerli geçiyor, güzel geçiyor.
Hı hı.
Peki burada ilk defa birbirini tanıyanlar oldu mu?
Evet. Evet.
Evet.
Evet. Üçümüz işte sınıf arkadaşıyız. Evet.
Üçümüz sınıf arkadaşıyız. Arya diye biri var.
Hı.
O da bizim sınıf arkadaşımız ama gelmedi bugün.
Aa, şikayet mi ediyorsun sen şimdi Arya'yı? Niye gelmedi?
Bilmiyorum ki.
Hasta galiba.
Ha, gelmediği için üzüldün mü yoksa?
Evet.
Ha, üzüldün.
Çünkü her gün oluyordu.
Her gün oluyordu. Peki. Adın ne senin bebeğim?
Deniz.
Denizciğim, arkadaşların aran nasıl?
Çok iyi.
Çok mu iyi? Seviyor musun hepsini?
Evet. Büyüyünce ben müzisyen olmak istiyorum.
Gerçekten mi?
Sonra da mühendis olacağım.
Nasıl olacak o bebeğim?
Ay, <laughs> ben yapacağım.
Sen yaparsın. Sen yaparsın Denizciğim.
Balerin de olacağım sonra. <laughs> Çok çok var seçenek.
Tabii çok işin var daha. Daha çok işin var.
Evet.
Peki.
Çünkü daha çok küçüğüm.
Evet, yaşın kaç?
7.
7. Ah seni yerim. Şimdi mühendis olunca hangi mühendis olmak istiyorsun ama? İnşaat mı, makine mi? Hı?
<laughs>
Onu büyüyünce karar ver, olur mu?
Hayır, ismini hatırlamıyorum.
Ha, ismini hatırlamıyorsun.
Evet.
<laughs> Peki hiç böyle tartıştığınız falan oluyor mu? Yanlış çaldın falan dediğiniz oluyor mu?
Oluyor.
Oluyor mu?
Evet.
<laughs> Lan ne diyorsunuz birbirinize?
Yani bazen kızabiliyorum.
Sen mi kızıyorsun?
Evet.
İçinden mi yoksa sesli mi?
İçimden.
İçinden. Ah bebeğim. Adın ne senin?
Ela.
Ela'cığım. Hatalar olabilir, kızmamak lazım. Hani hep iyi yapmak lazım. Ay senin ne güzel makyajın var öyle. Kim yaptı bunu?
Dün sirkte yaptırdık.
Niye diğer arkadaşlarınla yok, sende var?
Çünkü onlar sirke gitmedi.
Ha,
Yok, ben gittim de ben yaptırmadım.
niye yaptırmadın?
Gidemedim.
Çünkü sevmiyorum.
Ha, sevmiyorsun.
Ben de
Ama çok yakışmış ya. Senin adın ne fıstığım?
Azra.
Azra'cığım.
Benim yüzüme zararlı geliyor boyalar, o boyalar.
Aferin. Mantıklı bir yaklaşımda bulundun gerçekten. Zararlı olabilir boya ama hani böyle özel günlerde bir kereye mahsus yapılabilir ya. Ha, sanki çok mu kural?
Ben sadece karne gününde oje sürdüm. Başka hiçbir gün bir şey yapmadım.
Aferin kızım.
Ben sadece aralarda sürüyorum.
Arada oje mi sürüyoruz? Kızlar makyaj yapıyor musunuz peki?
Hayır. Hayır.
Aferin, yapmayın. Genelde kız çocukları merak eder ya, ben çok mu makyaj yaptım yoksa öyle baktım bir yüzüme. <laughs> Çok mu makyajım var?
Biraz.
<laughs> Ne kadar biraz? Bir kere öpeyim mi?
Evet.
Hı? Oh. <laughs> Hadi gel bir kere de seni öpeyim. Oh, bak ne güzel oldun. Göster, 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 göster bebeğim. <laughs> Çıktı işte.
Bu nasıl çıkacak?
Bir daha öpeyim. Bir daha öpeyim.
Hayır.
Çocuğu kaçırdım. <laughs> Çocuğu kaçırdım. Gel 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 sen bebeğim. Kaçtı, o da kaçtı vallahi. Şimdi çocuklar, sizin tam ders çalışma zamanınız, bir şeyler öğrenme zamanınız. Bu zamanlar ne öğrendiniz, öğrendiniz. Değil mi bebeğim? Sen büyüyünce ne olacaksın?
Bilmiyorum.
Bilmiyor musun? Niye bilmiyorsun?
Öğretmenim ben biliyorum.
Ha.
Moda tasarımcısı.
Moda tasarımcısı mı? Neden?
Çünkü güzel.
Modayı çok mu seviyorsun?
Çünkü güzel oldu.
Peki ben nasıl giyindim?
Güzel.
Tasarımım güzel mi?
Güzel.
Ha, kızlar ne yapıyorsunuz orada? Dedikodu mu var?
Arkada konuşuyoruz sadece.
Dedikodu mu var orada? Çocuklar, burada hem ders yapıyorsunuz, bir şeyler öğreniyorsunuz, hem de arkadaşlık ediniyorsunuz, değil mi? Yeni yeni insanlar tanıyorsunuz.
Evet.
Şimdi sizin yaşıtlarınız bir sürü çocuk var ekran başında bizi izleyen. Onlar belki evde tabletle oyun oynuyorlardır. Tabletle oyun oynayan var mı telefonla? Bak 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 şunlara bak bak bak.
Öğretmenim ben sadece hafta sonu oynuyorum.
Ben de hafta sonunda bir gün.
Ben de.
Sen ne yapıyorsun?
Ben mentalimi yapmak için alıyorum sadece.
Heh, aynen.
Ben
De.
hafta içi iki gün oynayabilirim.
O günde tablet gerçekten
O da yarım saat. Başka yere bak.
Ha, hafta içi 2 saat, tamam.
Yemek yiyorken sadece.
Hem yemek yiyip nasıl tabletle oynuyorsun bebeğim?
Ben hiç izlemiyorum.
elimle yemeğimi yiyorum.
Öğretmenim ben de yapıyorum bunu her günü. Annemle.
Ah bu çocuklar, ah bu çocuklar. Tamam çocuklar, bana söz verin. Hafta içi ders varken tabletle, telefonla oynamak yok. Söz mü?
Ben oynamıyorum.
Söz. Söz mü? Şöyle güçlü bir söz duyayım. Söz.
Söz.
Söz mü?
Söz.
Buradan yaşıtlarınıza tavsiyeleriniz neler?
Hafta sonları baleye gidip böyle jimnastiğe benzer şeyler yapıyoruz. Bale öğreniyoruz, ritme gidiyoruz. Ritimde davul çalıyoruz. Bazenleri başka şeyler de çalabiliyoruz ama genellikle davul çalarız. Piyanoda da piyano çalarız. Ev ödevlerinde de yanlış yaptık mı öğretmen bize doğrusunu gösterir. Buradan her yaşıtlarımızı bu etkinliklere bekliyoruz. Hafta sonlarınızı boşa harcamayın, öğrenerek geçirin.
Evet, işte bu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.